Kazanan biletleri açıklıyorum. Sofya'ya iki tren bileti. <laughs> Oğlum var ya, orada bir Bulgar karıları var. Bacakları senin boyun. Hadi atmayayım. Benim boyum. <laughs> Bakma lan aynaya, paranoyak ettin adamı. Orada bir düşün kendini oğlum. Hayal et, hayal. Dövmezler lan. Hayal et. <laughs> Bas geri, bas geri, bas geri, bas. Heh, şimdi bak aynaya. Bunlar mı durduracak lan bizi? Gidiyoruz lan buradan. Gidiyoruz.
Geliyorlar abi, geliyorlar.
Kumarhaneyi düşün. Dışına böyle bir fıskiye koymuşuz. Böyle bir havuz.
İçinde köpek balığı da olsun mu?
Olsun lan. Olsun. İki tane olsun. Hadi be. Paralar. Paraları unuttum.
Olmaz, olmaz.
Bırakamam lan. Onlar benim bütün param.
Kazanırız abi, orada yine kazanırız. Senle ben.
Kazanırız değil mi lan? Kazanırız. Gidiyoruz lan. Gidiyoruz. Ulan gitmişiz madem. Aile de yapalım ha. Bana göre birini bulup şöyle ne dersin? Bak bana arkaya. Gidiyoruz, gideceğiz. Bu sefer durduramayacaklar bizi.
Arkamdan koş.
Nereye koşuyorum lan?
Abi onları oyalayacağım, arkamdan koş.
Hadi lan oradan.
Ben o trene bineceğim. Senle ben Varna'da.
Varna'da.
Varna, Varna'da. Senle ben. Karıları almışız yanımıza. Çocuklar yanımızda. Şezlonga uzanmışız. Dert yok, tasa yok abi. Gidiyoruz abi, gidiyoruz.
Defol!
Devo! Devo koş! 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 Hadi dayı! Biz kaçtık! Benim, benim telefonum yok ki. <laughs> Ezdim lan ben onu. <laughs> Kimmiş? Cengiz'e çıkarıyorum ayakkabıyı ya. <laughs> Bana mı harbiden? <laughs> Kim?
Kardeş, sana bir hikaye borcum var değil mi? Gider ayak ödeşelim istersen. Anlatayım mı hikayeyi?
Anlat dayı.
Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perperişan, dünya başına yıkılmış gibi, üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. <laughs> Güldüm. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Kaldırdı kafasını bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş? Ömer'i sormuştun bana. Şimdi anladın mı Ömer'i ha?
Anladım dayı. Anladım.